Aynen öyle abi. Ama merak etme, borcumuz borç, öderiz mutlaka.
<laughs> Sevdim lan sizi. Siz de en az benim kadar dürüstsünüz. Tamam anasını satayım, taksit yapalım. Da bu 250 binlik senedi kaç taksitle ödemeyi planlıyorsun?
250 bin mi? Dalga mı geçiyorsun abi? 10 bin lira aldım ben senden, yanlışlık var herhalde.
Yanlışlık manlışlık yok koçum. Bu senin imzan.
Songül yemin ederim yalan söylüyor. 10 bin lira aldım ben.
Bu senede imza mı attın Güney? Oğlum sen nasıl bir oyunun içine düştün ya?
Ne oyunu lan? Şu çevreden kimi getirirsen getir. Boş senede imza atmaz. Sen bunu bile bile imzaladın.
Lan dalga mı geçiyorsun? Bilseydim ben senin dolandırıcı olduğunu atar mıydım o imzayı? Songül yemin ederim yalan söylüyor. Zehra abla burada oturuyordu, o söyledi. Ben Salih abiyi tanırım yıllardır dedi. Ben ona güvendim. Şikayet edeceğim seni polise.
Sıkıysa et lan. Sen benim mekanımda bana artistlik mi yapıyorsun gerizekalı?
Bırak kocamı be. Hadi gidelim Güney gel.
Songül sen karışma.
Ödeyeceksin lan borcunu.
Ne yaptığını sanıyorsun be?
Paketleyin atın şunları dışarı.
Ulan bana bak. Beni dinle, benim sana borcum 10 bin lira. Duydun mu lan? Duydun mu?
Güney! Bırakın! Ya bırakın, ne yapıyorsunuz? Ya bırakın ya bırakın!
Beni dinle lan.
Güney!
Beni dinle. Sana borcum 10 bin lira o kadar. Duydun mu lan beni? Duydun mu? Şerefsiz herif! Duydun mu lan?
Güney! Ya bırak.
Bırak lan!
Ya! Ya bırakın! Ya bırakın! Bırakın be! Güney hadi hemen eve gidelim hadi. Güney.
Ya bırak, ne gideceğim Songül? Geberteceğim o şerefsizi. Geberteceğim.
Ya!
Lan bırak! Bırakın lan! Lan bırak!
Ya Güney! Ya bırakın ya!
Lan bırak! Lan bırak!
Ya! İmdat! Ya bırakın! İmdat! İmdat yardım edin! Polis!
Lütfen yardım edin. Bırakın. Güney.